Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. Bu hafta oynanacak maçlardan garantili bir kupon hazırlamaya çalıştım. İlk maçımız ise e, dört yüz dört kodlu maçta İzlanda Ligi'nden Stjarnan Fram'la karşılaşıyor. E, ligin sonuncusu olan Fram'ı e, ligin üst sıralarında olan Stjarnan e, rahat yenecektir. E, bu nedenle bir diyorum. bir nokta elli oranı var. Diğer e, maçlarımız ise Arjantin Ligi'nden olacak. dört yüz sekiz kodlu maçta Estudiantes San Lorenzo ile karşılaşıyor. Aslında çekişmeli bir maç olabilir ama e, Estudiantes'in saha ve seyirci avantajı ve form grubu e, kazanacağını gösteriyor ve bu nedenle bir diyorum. bir nokta yetmişte bir oranı var. İyi bir oran. E, daha sonraki maç dört yüz dokuz kodlu maçta Vélez Sarsfield Banfield ile karşılaşıyor. Burada da güçlü Vélez Sarsfield'in maçı kazanacağını düşünüyorum. bir nokta kırk oranı var ve bir diyorum. Son maçımız ise dört yüz on kodlu maçta Boca Juniors Union Santa Fe ile karşılaşıyor. Burada e, Boca Juniors e, favori gibi gözüküyor. Bu nedenle buna da bir diyorum. E, bir nokta otuz oranı var. Topladığımızda da dört nokta altmış dört yapıyor. E, hatırlatmak gerekirse dört yüz dört kodlu maçta Stjarnan Fram e, bir bir elli, e, dört yüz sekiz kodlu maçta Estudiantes San Lorenzo bir bir yetmiş, dört yüz dokuz kodlu maçta Vélez Sarsfield Banfield bir bir kırk, e, dört yüz on kodlu maçta da Boca Juniors Union Santa Fe e, bir gene e, ve oranı bir otuz, toplamda da dört altmış dört. E, kupon oynayacak herkese e, bol şanslar diliyorum.
Babatorik.